Merhabalar, bugün güzel bir domatesli ve naneli bulgur pilavı yapacağız. Malzemelerimiz üç su bardağı bulgurumuz var, pilavlık, iri bulgur. iki adet domates, bir adet soğanımız var. bir su bardağı et suyumuz var. iki yemek kaşığı kadar tereyağı, çeyrek çay bardağı sıvı yağımız var. iki yemek kaşığı kuru nanemiz, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiberimiz var. Ee, biz tuzu biraz az katacağız. Çünkü dediğim gibi ben, bizim tereyağımız tuzlu olduğu için tuz oranını biraz kısacağız. Siz e, kullanacağınız yağ ve et suyu kullanırsanız eğer ona göre de tuz oranını e, ayarlarsınız. E, domateslerimizin kabuklarını soymuştuk. Bunları e, ufak ufak doğrayacağız. Soğanımızı da küçük bir şekilde yemeklik doğruyoruz. Şöyle soğanlarımızı da ufak ufak doğradık. Şimdi e, pilavımızı yapmak için ocağa geçelim. Bugün farklı bir şey yapacağız. Ocağımızın altını yakacağız. Yaktık. Yağımızı döktük. Bir miktar da tereyağından ilave edeceğiz. Tereyağımızdan ilave ettik. Soğanımızı şimdi birazdan kavuracağız. Tereyağımız da eridi. Soğanlarımızı ilave edelim. Soğanların renkleri dönene kadar kavuracağız. Pembeleşince diyorlar ama ben soğanın kavrulduktan sonra hiç pembe renk aldığını görmediğim için o yüzden bu e, terimi kullanmıyorum. Soğanların rengi e, değişene kadar kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle soğanların rengi e, değişti. Şimdi bulgurumuzu hafif bir sudan geçirmiştik. Soğuk sudan. Tozu falan gitsin diye. Şimdi bulgurlarımızı ilave ettik. Bunu biraz kavuracağız. Domateslerini en son atacağız. İçinde biraz belirgin olsun diye. Şimdi baharatlarımızı atalım. Karabiber, nane, Evet, tuzumuz. İki çevirelim. Daha sonra domatesini atalım, suyunu verelim. Şöyle domatesini de döktük. Ocağınızda devamlı e, pilav yaparken e, kaynar suyunuz olması lazım. Kettle'da da ısıtabilirsiniz. Çünkü ihtiyaç duyacaksınız. Et suyumuzu ilave ettik. Şöyle kaynar suyumuzdan bir, iki, üç su bardağı da su ilave ettik. Evet, biraz daha su ilave edelim. Yaklaşık bir su bardağı kadar. Şimdi e, suyumuz biraz kaynasın. Pilavın suyu. Kapağını kapatacağız. Kısık ateşte pişireceğiz. Evet. Şöyle pilavımızın kontrolünü bir yapalım. Suyu kalmamış. Şimdi şöyle bir karıştıracağız pilavı. Altını söndürelim önce. Şöyle pilavımızı bir kez karıştırdık. Şimdi kapağını kapayalım. Bir on dakika dinlendikten sonra servis yapabiliriz. Evet arkadaşlar, pilavımızı bu şekilde servise hazırladık. Herkese afiyet olsun. Bir videonun sonuna geldik. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.